Rize Otoak Fiat Bayi'nden herkese merhaba. Ben satış danışmanınız Çağrı Emrelioğlu. iki bin yedi yılından bu zamana kadar satışta olan Fiat'ın yakışıklısı Fiorino, bir üç doksan beş beygirlik motoruna ilave olarak sunduğu bir dört yetmiş yedi beygirlik motoruyla en ekonomik araç olma özelliğini sizlere sunmaktadır.
Fiorino, yedi inç dokunmatik multimedya ekranı, sürücü koltuk ısıtması, deri vites ve direksiyon kaplaması, karartılmış arka camlar, piyano bilek kapı kolları ve yan aynalar, elmas kesim alaşımlı jantlar ve bunun gibi birçok özelliğiyle siz değerli müşterilerimize sunulmaktadır. Fiat Fiorino, L P G dönüşümüne uygun olan benzinli motoru sayesinde hem ekonomi hem konfor arayan kullanıcıların tüm ihtiyaçlarını karşılamaya devam ediyor.
En cazip ödeme koşullarını görmeniz ve mutlu müşteri deneyimini yaşamanız için sizleri Otoak Fiat Showroom'umuza bekliyoruz.